Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan, böyle sisli, puslu, yağmurlu Zonguldak'tan tünaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz hamdolsun. İyiyiz demek adetten. Şu an burası buz gibi. Dün gece çok uyuyamadım. Burnum falan tıkandı. Günden güne iyi olacağıma böyle ne bileyim değişik ama neyse geçecek Allah'ın izniyle. Gece Yaren'le yatmak istedik. <laughs> Beraber yattık anne kız. E, Bolu'da deprem oldu ya biliyorsunuz, orada olunca biz çok sallanıyoruz. Gece ben sıçrayarak bir uyan deprem oluyor diye. Yaren de o korkuyla uyandır. Anne sakin ol hiçbir şey yok diyor ama ben resmen sallandım. Yani rüyaydı kesin. Çünkü baktım hiç öyle bir şey yoktu haberlerde. Neyse işte sonra da uyuyamadım. altıda kalktım ilaç içtim. sekizde kalktım ilaç içtim. Saatli ilaçlarım vardı. Şurada Zeki arkadaşım demişti ya ben olsam gider sorarım diye. Gerçekten sorsam mı bilemedim. Burası koyu, burası açık. Burada bir şey oldu da ne oldu anlamadım. Böyle değildi. Neyse sağlık olsun. Şimdi ben A V M'ye gidecektim, size söylemiştim ama hava malum sis çok fazla. O yüzden çarşı taraflarına, A V M taraflarına geçmeyeceğim. Sanal marketten, Migros'tan alışveriş yaptım. Onu bekliyorum. O geldikten sonra Allah kısmet ederse BİM'e gidesim var. BİM'den de alacaklarım var çünkü. Ben hani Migros'a, Carrefour'a da gitsem BİM muhakkak bir uğruyoruz yani hepimiz aynı. Bir de bugün cuma. Şimdi şuradan tavuk çıkaracağım. Böyle iki parça tavuğum var. Şu mercimekleri Allah kısmet ederse inşallah Ramazan'da yaparız. Ben bu sene var ya şöyle patlıcan koydum ya. Fritözde yaptım. Bunları daha nasip olmadı. Ramazan'da yaparım. Şöyle biberlerim var. Zaten çok bir şeyim kalmadı. Üstte öyle hiç kışlık bir şey yok herhalde. Ha patlıcanlar falan var. Şöyle kızılcık, domates. Şu da lahanaydı sanırım. Neyse dolap ötmeden tavuğumuzu alalım. Nasıl karanlık ev. Şimdi telefonu şarja takacağım. Işığı açayım mı? Neyse bir saniye. Bunu güzel yıkayayım. Ee, alışverişim gelene kadar tavuk haşlansın. Bu arada bu İlbays bezlerinden sipariş verdim ama daha gelen giden yok, bilmiyorum. Dünden çorba var. Tavuklu pilav yaparız. Bir de aslında böyle yoğurtlu bir şey yapasım var ama Sorarsanız da kabağım falan da yok öyle. Belki yüz bire de uğrarız. Neyse arkadaşlarım, şimdi telefonu şarja takayım. Bir kendime geleyim. Ondan sonra da sizlerle beraber bir BİM'e gideriz. Neler gelmiş, neler olmuş, neler bitmiş hep beraber. Biraz yağmurda dinmiş olur. Neyse arkadaşlar, şimdi tavuğu haşlamaya koyayım. O esnada inşallah tavuk haşlanana kadar alışverişim gelir. Sizlerle beraber BİM'e gideriz. Sırf düdüklü ciflememek için <laughs> tavuğu böyle tencereye koydum. Ben bazen böyle gerçekten alemim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Ben dışarıyı çektim. Daha on dakika oldu. Ve siz direkt şöyle yapayım. Annemlerin oraya gitti. Site taraflarına gitti. Oralar gözükmüyor. Eğer hani böyle sis olmazsa acaba diyorum şuradaki BİM'e mi gitsem, Kozlu'daki. Bugün pazar da var ama yarın pazara gidebilir miyim? Zonguldak pazarına. Neyse açtı ama yani onu göstereyim dedim. Şimdi güzel tavuğum haşlansın. Şey yapasım var. Ee, süt falan alacağım ya. Fırında sütlaç epeydir yapmadım. Şu beyaz köpüklerini de ben alıyorum. Şimdi onları da alalım. Dünden böyle tarhana çorbamız var. Daha bayağı var hem de. Artık evden çıktım. Saat üçe geldi. Migros gelmedi. E saat de geç oluyor. Dedim gideyim ıhlamur kaynattım. Eve gidince içeceğim Allah nasip ederse. Bugün bir arkadaş demiş ki beyazlar gelmiş. İlk defa böyle hani saçımı boyayasım yok, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse şimdi gidiyorum arkadaşlar. BİM'den alacaklarım var. Migros da bugün gelir diye ümit ediyorum. Hadi bakalım. Sis yine geldi. <laughs> Bugün gerçekten böyle bir sis gidiyor, bir sis geliyor. Değişik bir hava var. Siste de araba sürmeye korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Ha, görüş mesafesi şu an mesela öyle şey gözükmüyor ama hani benim evden tepeden bakınca her taraf böyle kapalı ya, ben o zaman arabaya binip gidesim gelmiyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi BİM'e gidelim. Bakalım. Yemek işi de kafam rahat, ne yapacağım belli ya. Öyle arkadaşlarım, hadi bakalım. BİM'e geldim. Bir araba alayım da ondan sonra aktüellere bakacağım. Arabayı da alabilirsek. Hadi bakalım. Ay şunu çok seviyorum yalnız ha. Çok güzel. Yaren sevmedi. Bu neymiş? Çubuk portakal. Bir ara şunlardan falan ne çok alırdık. Şundan. Geldim de. Şöyle kaşıklı baharatlık. on dokuz beş yüz. Tepsiler var. on dokuz beş yüz. Bunları görmüştüm. Başka öyle şu var, ayarlı dolap organizeri, salata kurutucu, şallar var. Bu ne? Başımızın üstünde yeri var. Yazma. Ha. Ay ne güzel, bakın şallar gelmiş.
Çok bir şey gelmemiş sanki ama bakacağım şimdi. İkidir bu zeytini aldım. Güzel. Bakayım şöyle. Tamamen siyah olması lazım. kırk beş T L. Bir ara şundan alıyordum. Bakın yüz T L'den seksen dokuza düşmüş ama bu Yaren'le bana çok büyük geliyor. Şunu alalım. Hadi başlayalım alışverişimize. Migros'tan almadıklarımı buradan alayım şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu aldım da sırf meraktan aldım. Geçen ablam aldı, denedi mi bilmiyorum. Ben de meraktan aldım. Bunu kullananlar methediyor ya. Ben de alayım dedim. De böyle bakın oyuncaklar gelmiş. Helikopter var. Bebekler şöyle. Çay makinesi. Arnika'nın da blender seti var. Bakın böyle eğitici çubuklar. Çilek reçeli iyiymiş aslında da biz bunu hayatta tüketemeyiz. Ama güzel görünüyor. Bir tane ufak alacağım ben, yetmiş lira. Şu var Marmara Birlik de buna da pek güvenemedim. Bu da yirmi sekiz beş yüz. Aa, tahin helvası. Şimdi sırada paketleme. Güzel sığdırayım da. Şimdi soğusun. Daha da oradan bir sürü aldım ya. Ana aslında şunlar falan gelmiş ama bir tane kalmamış. İnanın hiçbiri. Şunlar da güzelmiş böyle evde giymeye. Fritöz gelmiş üç bin lira. Kumtel gelmiş ama hiçbiri yoktu. Evet, marketten geldim. Aldıklarımı göstereceğim ama inşallah Migros alışverişim de gelirse. Şurada şöyle, ay bismillahirrahmanirrahim.
Dökmeden bir ıhlamur keyfi yapayım. Ay bunu çatlattım sandım. Bir tane kurabiye de aldım. Gelirken bayağı bir yağıyordu. Islandım, hemen üstümü falan değiştirdim. Şimdi dediğim gibi burada oturalım. Tavuğun altını tekrar açtım. Baktım böyle istediğim gibi haşlanmamış. Ben bugün onu düdüklüye koymamakla çok büyük hata yaptım da. Neyse artık arkadaşlar. Bana afiyet şifa olsun.
Güzel ıhlamuru içtim. Tavuğumun altını kapattım. Makinem şurada. Şöyle bir evi süpürge dolandıracağım. Ee, böyle hani nasıl diyeyim, çok tozlu değil ama dün böyle üstünden almıştım. Yine şöyle bir üstünden alacağım. Saatlerimizde dörde çeyrek var. Suyum da burada. Sabahtan beri içiyorum. Böyle bir litre suyu anca bitirebiliyorum. O da hani bu ara kendimi zorluyorum. Bilmiyorum su içmenin başka bir formülü var mı? Ya su tüketemiyorum arkadaşlar. Bana bu konuda bütün çevremdeki herkes çok kızıyor. Bu ara kolesterolüm birazcık yüksek çıkmış. Ablam tahlillere bakmış da hocaya daha göstermedik. Bir de şeker, açlık şekeri yüz olması gerekirken benim galiba yüz beş mi dedi ablam? Öyle bir şey dedi ama bakayım ne diyecekler. Kolesterol mesela kaç, onları söylemedi. Bol yürüyüş yapmam lazım. Aslında bu ara hani böyle et zaten çok tüketen bir insan değilim ben. Hamur işi de eskisi kadar yapmıyorum. Sizler görüyorsunuz ama bilmiyorum, belki stresten mi oldu? Bazen hani olacağı varsa yükseliyor kolesterol. İnşallah böyle ilaca falan gerek kalmaz. Bilmiyorum, artık bol bol yürüyüş yapacağım havalar açınca. Şimdi dediğim gibi pilavı yapmadan önce bir evimi süpüreyim. Bu arada size demiştim ya sütlaç yapacağım diye. Sütlaçtan vazgeçtim. Zaten hani pilav, pirinç, e, sütlaç da ben yiyeceğim, kendimi biliyorum. O yüzden dedim ki günlük süt almıştım. Ya yarın ya da öbür gün yaparım Allah'tan bir şey çıkmazsa. Alışverişte şu anda ne yerleştirdim ne sizlere çektim. Migros gelmedi. Normalde on ile on iki arasıydı seçtiğimiz saat. Eşimin de işi var, bilmiyorum, ona soracağım tekrar hani bir bak diye. Gelmedi, anlamadım. Neyse, sesim hala böyle çatallı çatallı. Şimdi suyumu içeyim, evi süpüreyim. Sonra da sizlerle beraber mutfağa gireriz. Şöyle güzel bir tavuklu pilav yaparız.
İyi gidi arkadaşlar. Ben güya kolaylık olsun diye sanaldan alışveriş yaptım. İyi gidi. Anlatırım eve gidince. Gerçekten. Anahtarım niye çıkmıyor? Bunda da bir tutukluk var ya. Neyse durun. Arabaya bineyim de açılmadı.
Gerçekten ev halimle çıktım. Hayatımın en kötü alışverişiydi. Yağmur, sis. Anlatamam size. Çok şükür hayırlısıyla eve geldim. Yani var ya, üf, ayaklarım hep ıslaktı. Allah'ıma şükürler olsun.
Kazasız bir şekilde evime ulaştım. Bin şükür. Vallahi billahi. Güya rahatlık olsun dedik. Alın size rahatlık.
Önceden Yozgat'ta böyle toplu alışveriş yapardım. Sizlerle de paylaşırdım bilirsiniz. Çünkü alışveriş vlogu seven arkadaşlarım oluyor. Ama uygun tutarmış. Evet, o zaman için pahalıymış ama şimdi inanın şurada daha eksiklerim var. Hani et yok, kıyma yok. Ne bileyim böyle çok çok almadığım halde bin sekiz yüz T L tuttu. Migros bin T L tuttu. Rabbim herkese alım gücü versin. Gerçekten bizler alabiliyoruz. Çok şükür, hamdolsun. Ama Allah yardım etsin herkese. Şöyle hurma aldım. Hatta açtım ama çok beğenmedim. Bim'den aldım. Bim'de kırmızı biber güzeldi. Kırmızı biber böyle sayıyla inanın elma muz aldım. Yarın inşallah hava güzel olursa pazara gideceğim. Allah kısmet ederse. Şöyle tavuğu birer paket aldım. Bunları kullandıkça alacağım. Zeytinim, işte süt indirimdeydi. Onu sütlaç için aldım. Bu Zonguldak'ın sucuğu arkadaşlar. Bunu inanın elli T L'ye elli beş mi öyle bir şey alıyorduk. Bugün seksen beş T L olmuştu. Bir tanecik makarna aldım. Tereyağı aldım. Şu tereyağını Bim'den aldım. Böyle yüz gram yüz gram işaret var görüyorsunuz. Keseceğim, buzluğa atacağım. E, yedi yüz gram yüz yirmi T L'ydi ya da yüz otuzdu, tam hatırlamıyorum. Fişleri de atmışım. Ne zaman en son nohut aldım hatırlamıyorum. kırk bir T L olmuş. Mercimek azdı aldım. Basmati pirinç deneyeceğim. Kullanan arkadaşlar yazarsanız sevinirim. Hani buna ben göz kararı pilav yapıyorum ya, acaba birebir ölçümü yapacağım. Neyse ayarlarım. Şunu Bim'den aldım. Tel peyniri ufak paket. Daha sonra Migros'tan süzme peynir, Nutella, salçaları indirimdeydi. Tuvalet kağıtları böyle farklı markalar atmışım sepete. Rulo peçete. Bu baldo pirinci sevdim. iki buçuk kilo aldım. Tereyağı aldım. Malum Ramazan'da bol bol tatlı tarifleri çekeriz. Allah kısmet ederse. Yarenciğime labne aldım. He, bunu da Bim'den aldım. Çilek reçeli. Böyle ufak ufak hoşuma gitti. Yoğurdu da böyle büyük zannettim. Ufak yoğurtmuş. Neyse. Yumurtamız. Renkliler için aslında vardı. Bir tane iki kiloluk yine de alayım dedim. Komili yağı indirimdeydi. Dün almıştım, bir paket daha çay aldım. Şunu da Bim'den aldım. Magnolia yaparız diye ketçap aldım. Şunlar Yarenciğimin. Alışverişim böyle dediğim gibi bin sekiz yüz T L tuttu. Şimdi ben bunları güzel yerleştireyim. Tavuğu haşladım. Yaren demesin mi? Anne ben iki gündür ton balıklı makarna istiyorum diye. Ya o haşlanmış tavuğu öyle yesin, yapmayacağım pilav. Gerçekten yapmayacağım. Gelince ton balıklı makarna yapsın, ne yapayım? Bugün de böyle olsun. Allah'ım gerçekten kalpten söylüyorum. Herkese alım gücü versin. Kurban olduğum Allah bu günlerimizi aratmasın. Öyle işte arkadaşlarım ya. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra da bir şey daha içeceğim. Ihlamur daha içeceğim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Saat altıyı çeyrek geçiyor arkadaşlar. İşlerimi bitirdim. Bakın bu siste gittim geldim. Gerçekten göz gözü görmüyordu. Allah korudu. Park yeri zor buldum.
Ama çok şükür hallettim yani. Şimdi kızım gelene kadar birazcık uzanayım. Ondan sonra yanınıza gelirim yine. Şimdi arkadaşlar neler çekmişim böyle bakıyordum. Size ben Migros'a niye öyle acele acele gittim? Güya sanal alışveriş yapmıştım. Niye böyle oldu onu anlatmadığımı fark ettim. Yarencimi bekliyorum bu arada. Ben e, alışverişi yaptım. Gelmedi. Güya rahatlık olsun dedim. Çok büyük bir rahatlık oldu. İnanamazsınız. Hele bu siste, yağmurda acayip bir rahatlık. Çok rahat bir alışveriş oldu öyle söyleyeyim. Televizyon da böyle heh, durunca kapanıyor da. Neyse e, eve getir yerine mağazadan teslimata basmışım. Baktım alışveriş gelmiyor. Barış'a dedim, aradım. Barış dedim benim alışveriş gelmiyor. Bir baktı. Yeşo dedi aferin sana dedi, sen böyle böyle yapmışsın. Eyvah dedim. Sis olmasa, yağmur olsa gerçekten sıkıntı değil ama siste korkuyorum yani araba sürmeye, ne yalan söyleyeyim. Ben nasıl gideceğim dedim. Hani şöyle elli lira yüz lira olsa hadi gitmeyeyim. bin T L çektirdim karttan, nasıl gitmeyeyim? Neyse Bismillahirrahmanirrahim'le oturdum. Allah'tan Carrefour'un önünde park buldum. Eyvah diyorum, çok yağmur yağıyor. Hani A V M'den onu arabaya nasıl getireceğim? Tam önünde duramıyorsunuz ya. Bir şekilde hallettim. Oradakiler de gülüyorlar. Dedim ki ben yani rahatlık olsun diye sanal alışveriş yaptım. Ama dedim yanlış yere basmışım, nasıl gülüyorlar. <laughs> Ama şükürler olsun hallettim. Az önce de ablam işte ne yapıyorsun falan ses attı. Dedim abla böyle böyle alışveriş yaptım ama dedim burnumdan geldi. O da diyor ki, ablam da diyor ki yani diyor bugün de niye sıkıştırdın diyor. Aç mı <laughs> kalmıştınız diyor. Doğru diyor. Ama bilmiyorum hani bugün hafta sonu hani malum pazar falan oluyor ya. Bugün halledeyim dedim. Eşimle de öyle karar verdik. Öyle konuştuk. Ramazan gelmeden yapalım alışveriş dedik. Haftaya çünkü böyle köfteydi möfteydi bir iki bir şey yapacağım. Allah kısmet ederse tabii ki. Ama böyle bir şey yaşadım yani arkadaşlar. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Rahat bir alışveriş olsun dedim ama BİM'den getirirken de biraz yoruldum. E buradan oraya gittim, stres yaptım. Bayağı gerçekten göz gözü görmüyordu. Hatta ablam diyor ki <coughs> pardon, sabah diyor otobüs diyor zor gitti Yeşo diyor. Yani o kadar zor gitti diyor. Senin aklını ne diyeyim diyor bana. Neyse hallettim. Şimdi burada uzanacağım. Ben karnımı doyurdum. Kızım gelsin. Dedi ki anne bana gelmeden sadece makarnayı yap dedi. Ay sesim de kulak tırmalıyor, kusura bakmayın. Ben dedi gerisini hallederim dedi. Ben çorbadan yedim. Dolapta birazcık dolmam vardı. Tavuktan da böyle birazcık tuzladım. Ben karnımı doyurdum. Yaren de artık ton balıklı makarnasını yesin arkadaşlar. Ay bu televizyon böyle durduğu zaman uyuyor. Uyuma moduna geçiyor yani. Neyse bakalım. Öyle Yaren gelsin, ondan sonra da kapanışta buluşuruz sizlerle birlikte. Gülüyorum hala kendime gerçekten.
Tavuklu pilavdan makarnaya dönüşümüz. <laughs> Tövbe yarabbim. Yaren şimdi geldi. Yaren sen bunun üzerine yerken mi ta- şey koyacaksın? Balık. Ha kızım? Ben de zannettim ki bununla karıştıracak. Aslında ton balıklı salatayı böyle çok güzel sosla yapıyorlar. Benim kuzenim çok yapardı memlekette. Hakan abim. Bir de Yaren şey yapardı bir ara. Göbek marulla ton balıklı salata, mısırlı falan çok güzel olurdu. Bak göbek olsaydı şimdi yapardı. Ay düşürdüm. Şöyle çayımı aldım. Yanına bisküvileri koydum. Şimdi bu <laughs> çay bardağını görünce bir konuya değineceğim de değineyim mi değinmeyeyim mi bir kararsızım. <laughs> Bir cimriliğim kalmıştı. Bugün beni cimrilikle de bir tanesi yargılamış. Vallahi Allah sizi gerçekten bildiği gibi yapsın. <laughs> Sadece o kadar diyeyim de en iyisi susayım, öyle söyleyeyim. Şimdi burada çay keyfi yapacağım. Ondan sonra da kapanışı yaparız hep beraber. Çayımı aldım geldim, bir yudum içeyim. Günden güne karşınıza daha böyle iyi geleceğime farkındayım ki daha kötü geliyorum değil mi? Hapşırık hapşırık. Bilmiyorum alerjim oldu bende, ne oldu? Şimdi çayım orada dursun arkadaşlar. Az önceki konuyu da şöyle tebessümle gülerek anlatayım size. <laughs> Bugün bir tane arkadaşımız demiş ki hep size hediye gönderiliyor. Dün de dikkatimi çekti demiş. Oturmaya eliniz boş gittiniz demiş. Siz biraz cimrisiniz galiba demiş. <laughs> Ay tövbe, sinirim bozuldu. Ben de yazdım ki ay dedim nereden bildiniz? Benim elim bayağı sıkıdır dedim. Cimriyimdir dedim. Tövbe estağfurullah. Yani gülüyorum bazı şeylere, gerçekten gülüyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Ben böyle ya bilmiyorum ya atlatarak izliyorlar ya hani önceki vlogları takip etmiyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben cimriysem gerçekten diyorum bakın, ben cimriysem o arkadaş hayatında cimri insan görmemiştir. Sadece bu kadar söylüyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Elim gayet açıktır. İki tane bir şeyim varsa birini muhakkak paylaşırım. Hiçbir zaman cimri olmamışımdır. Yani şu an eşim olsaydı hemen buradan yandan söylerdi. Bazen çarşıya inerim böyle beş lira bırakmam cüzdanımda. Hani para bile biriktiremem. Ne bileyim, tutumlu cimri insanın parası olur diye biliyorum ben. Bilmiyorum yani. Öyle de demeyeyim gerçi, durun şimdi. Yok, cimri demeyeyim. Cimriler illa para biriktirmez. Yanlış da cümle kullanmayayım da. Yani öyle güldüm o arkadaşa. <laughs> Ay neyse arkadaşlar.
Burada da vedamı yapayım. Bugün izlediğiniz gibi böyle e, değişik bir alışveriş oldu ama şükürler olsun. Barış'a resim attım. Barış diyorum, bin sekiz yüz T L'lik alışveriş yaptık diyorum. Ama diyorum dolabım dolmadı diyorum. <laughs> Gerçekten dolabım dolmadı. Çünkü çoğusu gördüğünüz gibi şeydi, hani böyle e, işte kuru baklagiller, atıyorum ayçiçek yağı, deterjan, rulo peçete falan onlarda olduğu için dolmadı yani. Ay sesim gerçekten sesimden kendim böyle şey oldum. Çaydan da bir tad alamadım. Neyse, burada da vedamı yapayım arkadaşlar. Yarın hafta sonu. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Ablam aslında dedi ki eltisi e, Ergül abla Kur'an okutuyormuş. Yeşim de gelsin demiş. Vallahi abla dedim, ben bugün gerçekten kötüyüm dedim. Yarınki planım böyle yatıp dinlenmek. Ha, ama benim işim belli olmaz. Böyle iyi kalkarsam İnşallah giderim ama bu halde gidersem, yani bu halde olursam gidemem tabii ki. Yarın haberleşiriz dedim. Havada bayağı bir sisli hala da. Evet, sizleri seviyorum. Allah kısmet ederse pazartesi günü inşallah iyileşmiş bir şekilde, güzel bir şekilde karşınıza gelmek nasip olur. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her birinizi öpüyorum. Hoşça kalın.